Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah Uyanış serimizin 21. sohbetini gerçekleştireceğiz. Yine size konuyu çok öz olarak anlatacağım. Sözü, lafı köpürtmeden öz mesajları Kur'an'dan size aktaracağım. Sohbetimizin konusu zikir konusu. Evet, zikir. Şimdi zikir dediğimiz zaman biliyorsunuz şu anda toplumda belirli grupların, belirli kişilerin işte ellerinde tesbihle bilmem 33, 100, 1000, 3000, 7000, 70.000 tarzında hani Allah sözcüğünü tekrarlamaları olarak gelir. Ve toplumda biliyorsunuz bu kesim bin bir çeşit zikir şeyi icat ettiler. Bin bir çeşit de salavat getirme şekilleri icat ettiler. Ama zikir Kur'an'da nedir, ne değildir onu ben size öz olarak anlatayım şimdi. Zikir sözcüğünün önce türediği, yaratıldığı noktayı size anlatayım. Zikir sözcüğü zeker sözcüğünden türetilmiştir. Zeker. Hareketsiz yazarsanız Z, Z, K, R harflerini bu defa orada zikir mi, zeker mi olduğunu falan fark edemezsiniz. Ancak söz akışı içerisinde ancak bunu fark edebilirsiniz. Peki zeker ne demek? Önce onu anlatayım. Zeker çoğunuzun bildiği, bazınızın da bilmediği gibi erkeklerin cinsel organı demek. Penis demek. Zikir sözcüğünü penis sözcüğünden, zeker sözcüğünden çevirmişlerdir, icat etmişlerdir. Onun için bunun anlamı, öz anlamı, şimdi dikkat edin, öz anlamını bildiğiniz zaman öz anlamının dışındaki uydurmaların hepsinin farkına varırsınız. Evet, öz anlamı akla gelenin hazır hale getirilmesi demek zikir. Çok net. Akla gelenin, düşünülenin hazır hale getirilmesi demek. Şöyle düşünün ve iyi anlayın. İnsanlar, erkekler, erkek cinsler, cinsel ilişki düşündükleri zaman, böyle hayalen, düşüncede öyle bir şey düşündükleri zaman, öyle bir duruma düştükleri zaman onların penisinde ereksiyon söz konusu olur. Düşündükleri yapmaya o organ hazırlanır. Kendisini hazırlar. İşte zikir sözcüğü de buradan gelir. Neyi düşündüysen, neyi aklettiysen onu yapmaya yapılan hazırlık demek.
Evet, akla gelen her neyse onu yapmaya, hazırlanmaya zikir denir. Şimdi zikirden biliyorsunuz zikiri anmak olarak ele alıp böyle sürekli Allah Allah, la ilahe illallah tarzında bir hali şeyler uyduruldu. Onu söyleyeyim. Halbuki bu çok önemli bir konu olduğundan dolayı Allah bize bunun nasıl yapılması lazım geldiğini de bize Kur'an'ında bildirdi. Bakın, Kur'an'ınızı, meallerinizi açın. Bakara suresinin 198'den 200'e bir okuyun. Şöyle göreceksiniz. 198'i ben vereyim şimdi birinci olarak. Rabbinizden bir armağan istemenizde hiçbir sakınca yoktur. Bu hac görevini yaptıktan sonraki dağılma aşamalarını anlatırken ki bir ayet. Artık Arafat'tan yani eğitim birimlerinden ayrılıp akın ettiğinizde Meş'ar-i Haram'da yani dokunulmaz bilinçlenme merkezinde hemen Allah'ı anın. Ve onu, buraya iyi dikkat edin, onu onun size gösterdiği gibi anın. Evet. Şimdi Allah diyor ki Allah'ı an, beni an. Öyle artık öyle telaffuz edeyim burada. Beni an diyor Allah. Ama nasıl anacaksın biliyor musun? Zikredeceksin. Anla diye şey yaptık burada. Nasıl zikredeceksin Allah'ı? Benim size gösterdiğim gibi zikredeceksiniz diyor. Allah bunu net bak. Herkese bırakmamış. Tarikatlara, şeyhlere, şıhlara, yani din tüccarlarına falan bırakmamış. Nasıl zikredeceğinizi ben size gösteriyorum. Ben nasıl gösterdiysem beni öyle zikredeceksiniz diyor. Şimdi Allah nasıl göstermiş bize? Onu da okuyalım şimdi. Sonra da Allah'a karşı görevlerinizi gerçekleştirdiğinizde tıpkı babalarınızı zikrettiğiniz gibi beni zikredin. Babanı zikrettiğin gibi diyor. Biz anla diye şey yaptığımız zaman sözcük basitleşiyor da onun için. Hatta babanı zikrettiğin gibi ya, daha kuvvetli bir zikirle beni zikredeceksin diyor. Babanı nasıl zikrediyorsan öyle zikredeceksin. Tanım bu. Şimdi babalar nasıl zikredilir?
Baba insanın dünyaya gelmesine vesile olup ondan sonra da onu büyüten, yürüten, terbiye eden, hayata hazırlayan kişi demek. Ki bu baba şeyine hani öğretmenler, eğitmenler de dahildir. Evet, bunu onları zikrettiğin gibi zikredeceksin. Şimdi babanı zikredeceksin dediği zaman eline bir tesbih alacaksın. 100 sefer, 200 sefer baba, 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 baba demekle mi babanı zikredeceksin? Yoksa sende onca hakkı olan kişinin herhangi bir sana verdiği görev var mı? Kendisine ait kendinin bir ihtiyaçları var mı? Onları mı yapacaksın? İşte bu nokta. Babayı andığın zaman, babayı zikrettiğin zaman babanla ilgili görevlerin hemen hazırlığına başlayacaksın, onu yapacaksın. Bu. Şimdi onun dışında Allah'ı zikredin, babanızınkinden daha şiddetli zikredin dediği zaman da Allah bize şunu ifade ediyor. Bunu unutmayalım. Seni yaratan, yaşatan, rızkını veren, sana hidayet eden, daha seni büyük ebedi bir hayata, cennete hazırlamak için kanun, düstur, ilkeleri verene karşı ne yapman gerekiyor? Allah'ı düşündüğün zaman ona karşı görevlerini hemen hatırlayacaksın. Hemen onları da hayata geçirmeye gayret edeceksin. İşin özü bundan ibaret. Yoksa Allah Allah demek yani leyleğin ömrü lak lakla geçer gibi ona benzer yani. Ne dünyada işe yarar, ne ahirette işe yarar, ne de herhangi bir maddi ve manevi getirisi vardır onun. Hayır. Allah'ı zikretmek dediğim gibi Allah'ı her boyutuyla düşünüp ona karşı görevleri, ödevleri yerine getirmeye hazır olmak demektir. Aynı penisin cinsel ilişkiye hazır olduğu gibi. Bunu unutmayın. Sözcüğün yaratılış yeri burasıdır. Ama şimdi biliyorsunuz yüzlerce, binlerce hani zikir çeşidi, bunun ticaretini yapanlar, bunun malzemesini satanlar vesaire çok şey var. Onların derdi başka. Özel kisvelerle, özel kıyafetlerle, özel durumlarla kendilerine bir şey tutun, ticaret mesleği edinmişler. Oradan semirip duruyorlar. Onlardan uzak olacaksınız. Onların bir de şeyi var şimdi biliyorsunuz. Kur'an meali okumayın. Kafir olursunuz, dinden çıkarsınız diye milleti Kur'an'dan uzak tutmaya da çalışırlar. Niye uzak tutmaya çalışırlar? Çünkü saltanatları yıkılır. Şimdi bu çok enteresan bir şey noktaya geldik biliyor musunuz? Cenab-ı Hak Fussilet Suresinin 26. ayetinde kafirlerin Kur'an dinletmedikleri, Kur'an okutturmadıkları, Kur'an'dan toplumu uzak tutturdukları, Ve Kur'an içerisinde de lağv yaptırdıkları, böylece kendilerini de muzaffer sayacakları şeyini bize bildirmişti. Şimdi sanki peygamber dönemindeki o müşrik kafir kitlesi gitti, bu kesim geldi ortaya. Onlar da milleti Kur'an'dan uzak tutmaya, Kur'an'ın da Allah'ın mesajlarını dinletmemeye, okutmamaya, öğrenmemeye gayret edip şey yapıyorlar. Neden? Çünkü millet Kur'an'ı okursa Rabbinin mesajını anlayacak. Aynen şimdi dediğim gibi zikir. Zikir, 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 her tarafta zikir ama aç Kur'an'da Allah beni çok anın diyor. Çok zikredin ki ben de sizi zikredeyim diyor. Siz beni böyle zikrederseniz, benimle ilgili görevleri hakkıyla yaparsanız ben de size karşı çok cömert davranırım diyor. Ve bu ayetlerde de zikir deyince bak ben sana gösteriyorum, babanı nasıl zikrediyorsam beni de öyle zikredeceksin diyor. Ama o seni Kur'an'dan uzak tut diyor, okuma diyor. Çünkü okursan bu ayeti göreceksin, onların sana telkin ettiği şeylerden tiksineceksin. Ömrünün boşa geçirtildiğini, hayatının harcatıldığını fark edeceksin. Öyleyse bu konuda da uyanık olmaya tüm kardeşlerimizi davet ediyorum. Hoşça kalın.